Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Herkesi hayretler içinde bırakan bir haberle karşınızdayım. Konya'da, postane kuyruğunda duyduklarını anlatan kişi, Büşra'nın herkesten sakladığı bir sırrı var, deyince herkes şok oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün yayında bir ifade izletildi. İfade veren kişi, Konya'da postane kuyruğunda bir kadın ve anne kızın konuşmalarına şahit olmuş. Kadının anlattığına göre, sıradakiler birbirleriyle muhabbet ettikten sonra, nerede oturuyorsunuz, diye soran kadına, anne kız Konya Bismil olarak cevap verdikten sonra, diğer kadın orada yaşanan olayı ve neler olduğunu anne kıza soruyor. Kız annesinden önce davranarak, evet Büşra benim çok yakın bir arkadaşım. Ben biliyorum. Büşra'nın çok büyük bir sırrı var, Betül de onu bu sırla tehdit ediyor. Ondan Büşra konuşmuyor. Mehirle alakası yok. Ben de biliyorum bu sırrı, diyen kızını daha sonra annesinin dürttüğünü ve, sus, bizden duyulmasın da kimden duyulursa duyulsun, Betül'ün ailesi baskın bir aile, dediğini anlatan kadın, duyduklarının onu çok şaşırttığını ve kızın isminin de Melek olduğunu duyduğundan da bahsetti. Üstelik kızın annesinin, bu işte Betül, Betül'ün ailesi, Büşra ve Uğur var, diye eklendiğini de belirtti. Evet dostlar, Büşra tüm bunları ve Melek isminde bir arkadaşı olmadığını iddia ederek, her şeyi yalanladı. Ama insanların duyduğu bunlar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Büşra'nın bir sırrı var mı? Varsa da ne olabilir? Değerli fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize